Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Bugün Cuma. Kanalıma, evime, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Çok şükür Rabbime. Şimdi biraz hafifledi. Ben ne yapıyorum? <laughs> Pişi yapıyorum arkadaşlar. Canım çekti. Söyleyeceğim ne koyduğumu size. Nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Bir yağım çok yanmasın. Şöyle sizi tutayım. Şunları çıkarayım artık. Hı. Baksanıza ne kadar büyük oldular. Ama yumuşacık hamurum arkadaşlar. Bakın. Çok yumuşak. Ben buna ne koydum arkadaşlar? 2 bardak ılık su, 2 yemek kaşığı şeker, tatlı kaşığı pardon. Tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım yaş maya, 5 bardak da un aldı benim bu bardağımla. Var ya benim bu büyük bardağım, onunla. Mayalandırdım. Ondan sonra tekrardan şey yaptım. Buraya açtım. Pardon, buraya bezeledim. Ondan sonra tekrar beklettim. Bu arada da şeyle konuştum. YouTube arkadaşlarımla. Birisi Sevgiyle konuştum önce arkadaşlar. Sonra da Velime, benim takipçim var. Çok tatlı bir bayan. Ben onu sevmiştim. O da beni çok sevmiş. Bana ulaşmak istiyordu. Sevgiden alırsın dedim numaranı. Onunla bayağı bir konuştuk. Çok memnun oldum tanıdığıma. İyi bir insan, sağ olsun, var olsun. Yağmur yağacak zannettim ama arkadaşlar yağmadı maalesef. <laughs> Hava gene sıcak. Bakın böyle balon pişiler oluyor. Buraları da mahvettim. <laughs> Ellerim yağlı. Şuradan kopartayım mı? Sizi şöyle görün arkadaşlar. Bu oldu. Bu oldu arkadaşlar. Bu oldu. Şişirler, şişirler.
Bu da olmuştur. Uzun oluyor diyorlar ya arkadaşlar. O nedenden ötürü şey yaptım ben. Önceden mayaladım yani. Ama söylüyorum tabii ki ne koyduğumu. Uzun oluyormuş. Ben sizin uzun şeylerinizi <laughs> neyse ya izliyorum ha. Neyse. Herkesin canı sağ olsun arkadaşlar. Yumuşacık. Zıvık yani, cıvık yani, cıvık yaptım. Öyle olunca güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Katı kesinlikle olmaması lazım. Siz de biliyorsunuz tabii ki de bunu. Aslında ben lokma da dökmek istiyorum ama arkadaşlar onu bir türlü beceremiyorum. Annem çok güzel döker. Bu konuda beceriksizim. <laughs> Yani bir kere denemiştim. Olmadı diye bıraktım. Denemek lazım. Çok severim lokmayı. Benim rahmetli kayınvalidem de onu hem tuzlusunu yapardı hem de tatlısını bayram günleri. Tuzlusunu gene aynı hamurdan yapıyordu. Ama tatlısını şerbet yapıyordu. Aldığını böyle şerbete bırakıyordu. Çok güzel oluyordu. Rahmetli kayınvalidem öyle yapıyordu bayramlarda. Bakın arkadaşlar balon gibi şişiyorlar. Hamurunu güzel mayalamışım. Aferin bana. <laughs> Birazcık şey yapalım değil mi arkadaşlar? Gülelim. Şu an dişim ağrımıyor. Yani diş etim. Gülebilirim. Şükran ablanın söylediğini yaptım. Karbonat koydum. Gerçekten çok etkili.
Bu da olmuştur. Olmuştur. Böyle büyük durduğuna bakmayın arkadaşlar. Çok yumuşak. O kadar yumuşak ki. Bu da oldu. Bunu da alayım da yakmayayım. Balon pişirelim. Canım çekti. Benim de canım her şeyi çekiyor. Önceden hiçbir şey çekmezdi. Zeynep'ciğim bugün bu sefer kuru fasulyeni yapamadım. Sen yapınca ben de yapıyordum ya. Hep kuru fasulye kuru fasulye demesinler dedim. Ama Zeynep bugün yani yarın için sulu köfte yapacakmış. Zeynepçiğim. Bak seni almadan geçmiyorum. O mercimek yemeği yapıyor, ben yapıyorum arkadaşlar. Kuru fasulye yapıyor, ben de yapıyorum. Canım çekiyor. Demiştim ya size hani ben kuru fasulyeyi, mercimeği çok seviyorum, yeşil mercimeği diye. Gerçekten seviyorum. Bir iki güne yaparım kuru fasulye. <laughs> Zeynep. Yaparım, ne yapayım? Nohudu sevmiyorum nedense arkadaşlar ben ya, bilmiyorum. Hadi bir tane daha koyalım oraya. Bakın küçük aslında bunlar da şey görünüyorlar, büyük görünüyorlar. Hı. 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 Bence olmuştur. Bunu da alıyorum. Olmuştur arkadaşlar. Aa, siz görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz, görmüyorsunuz. Heh. Heh. Bunu da alayım. Bu da olmuş. Biraz kısacağım. Hı. Yeterdir o.
Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bardağım bu. Biliyorsunuz benim bir ünlü bardağım var ya. Onunla 2 bardak ılık su. 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım yaş maya, 5 bardak un geldi bununla benim hamurumda. Tabii ki siz undan una farklılık gösteriyor ama çok da göstermiyor arkadaşlar. En fazla göstersin göstersin de yarım bardak ya da 2 kaşık o şekilde göstersin. Çok da öyle göstermiyor yani. Benimkiyle 5 bardak aldı. Hatta elimle bile mayalamadım arkadaşlar. Tahta kaşıkla yaptım, mayaladım. Karıştırdım yani, pardon. Ondan sonra en son böyle biraz toparlamayı elimle yaptım. Hepsi o kadar. Elime bile sürmedim sayılır yani. Çünkü yumuşak bir hamur. Ellerime yağ süreyim de şunları alayım. Temiz, burayı tertemiz yaptım arkadaşlar. Kuruladım. Zaten temizdi de ben gene de pipirikliyim ya. Her böyle buraları böyle kazıdım sanki. O derece yani. Onu koyacağım diye. Bu da oldu. Ay canınız çekmiştir değil mi arkadaşlar? Göz hakkınızı helal edin. Benim de canım çekti diye yaptım. Ben bir yerden görmedim aslında da canım çekti. Bizim şurada Beyaz Konak var. O akşam da gittik ya arkadaşlar da. Ben oraya sırf pişi yemek için gidiyorum arkadaşlar. Pişilerini çok güzel yapıyorlar. Ama bu benim pişilerim de güzel oldu. Pişinin şeyi, püf noktası hamurunuz cıvık olacak. Öğrendim. Bakalım bir tane. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu. Güzel oldu.
Şimdilik şöyle yapayım da. Ben bunu bu tarafa alayım. Şurayı ben bir dezenfekte etmek için arkadaşlar şöyle dursun biraz. Bu da pişti. Ay, ay sıçrattım. Balon gibi kabarıyorlar. Maşallah. O pişerken böyle yapayım da arkadaşlar. Yumuşasın burası. Evet arkadaşlarım. Artık buraya bakabiliriz. Olmuştur arkadaşlarım. Bakın balon balon oldular. Çok güzel oldular. Yiyeceğim şimdi ben bir tane. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Hepinize sevgiler, hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.